Galatasaray taraftarı Manchester United maçında takımını yalnız bırakmadı. Türk Telekom Arena'da mücadeleyi 51.278 taraftarın takip ettiği açıklandı. Maç öncesi tribün şovu sergileyen taraftarlar büyük bayraklar ve pankartlar açtılar. Pegasus tribününde çatıdan sarkıtılan iplerle aslan figürü sergilenirken İngilizce merhamet gösterilmeyecek yazısı dikkat çekti. Maç boyunca tezahüratlarla takımlarına destek veren sarı kırmızılı taraftarlar Burak Yılmaz'ın golüyle büyük coşku yaşadı. Golden sonra bazı taraftarlar gözyaşlarına hakim olamadı.